Arkadaşlar, Ekim ayından itibaren başlayacak olan reel analiz dersimizde işleyeceğimiz kaynak kitaba şöyle bir göz atalım istedim. Principles of Real Analysis, Ali Prentice ve Birkinshaw'un yazdığı bir kitap ve üçüncü baskısını kullanacağım bu kitabın. Yani son baskısını. Reel analiz dersi öncelikle kimlere ait? Bir son sınıf öğrencisi ya da yüksek lisans öğrencilerine ait olduğunu söyleyebilirim. Yüksek lisans öğrencileri ya da son sınıf öğrencilerinin, lisans son sınıf öğrencilerinin daha çok işine yarayacaktır kavramlar. Fakat buna rağmen ben <clears throat> yine de 3. sınıf öğrencilerinin de biraz olsun anlayabileceği düzeyde ya da işte 1. ve 2. sınıftaki analiz derslerinin temelini oturtmuş öğrencilerin de anlayabileceği düzeyde olmasını istediğim için temel kavramlardan bahsedeceğim. Reel sayılarla ilgili aksiyomatik yapısı, sayılabilir sayılamaz kümelerin özellikleri, reel sayı dizileri, metrik uzaylardan bahsedeceğim. Ve metrik uzayların kompaktlığı artık biraz topoloji kavramına girecek. E, ikinci bölüm olarak topoloji ve süreklilikten de bahsedeceğim. Topoloji dersi almış olan öğrenciler burayı çok daha rahat anlayabilecekler. Almamış olan öğrenciler için de elimden geldiğince temel kısımlarına girmeye çalışacağım. Üçüncü bölümde başlayacak esas reel analiz konuları. Ölçü kuramından bahsedeceğiz, ölçü teorisinden bahsedeceğiz. Lebesgue ölçüsünden bahsedeceğiz son olarak. Yakınsaklık, ölçüde yakınsaklıktan bahsedeceğiz. Lebesgue integralinden bahsedeceğiz. Bu da Riemann integralinden biraz farklı. Birinci sınıf analiz derslerinde integral kavramını tanıtırken Riemann integralinden bahsediyoruz. Ve farklı integrallerin olduğu vurgusunu genelde yapıyoruz. Lebesgue integralinin özelliklerinden bahsedeceğiz burada da. Ve Riemann integrali ile Lebesgue integrali arasındaki ilişkiden de bahsedeceğiz. Elbette biraz fonksiyonel analiz konusu da sayılabilecek olan normlu uzaylar, LP uzaylarından bahsetmezsek olmaz. Burada kitapta özel olarak Banach latislerinden de bahsediyor. Orayı da vereceğim. Zannediyorum bu 5 bölümde bitiririm diye düşünüyorum. Hilbert uzayları ve işte integrasyonda özel konular biraz kalabilir diye düşünüyorum. Ama vaktimiz olursa dönem içerisinde bunlardan da bahsedebiliriz.
Şimdi bu kitabın dilinde bazı 98 basımlı bazı konuları biraz daha güncel dilde anlatmaya çalışacağım. Tam kitabın dilinden takip etmeyebilirim bazı konuları. Özellikle bu giriş kavramındaki konuları. Ancak yine de kitabın işleyiş sırasına dikkat edeceğimi söyleyebilirim. Kitabın içerisinde bolca problemler bulunmakta. Peki bu problemleri ne yapacağız derseniz, kitabın problemlerinin çözümlüsü var. Yine aynı yazarların. Bu da 99 yılı basımı. Ali Prentice ve Birkinshaw'un, bu ikisi de çok güzel kitaplar yazan ve benim çalıştığım pozitivite alanında çalışan yazarlar, matematikçiler. Ali Prentice'i maalesef birkaç sene önce kaybettik. Oldukça disiplinli iki yazar. Şimdi bu problemlerin çözümlerine tabii en temeldeki konularından itibaren problemlerin çözümlerini bulabileceksiniz bu kitapta. Bu kitapları Z Library'den PDF formatında indirmeniz mümkün. Ben işlediğim kısımların PDF'sini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim YouTube kanalımdaki. Ancak tabii tavsiyem önce kendi başınıza çözmeye çalışmanız olur. Eğer konuyu gerçekten anlamak istiyorsanız. Daha sonra çözümlere bakıp takıldığınız yerleri görmeniz, gözden geçirmeniz gerekecektir. Tabii ki ilk konular aslında birinci sınıf soyut matematik dersi konuları olacak veya analizin temel kavramları adı altında analiz derslerinde anlatılması gereken konular olacak. Dolayısıyla belki ilk kısım bir dördüncü sınıf öğrencisi için oldukça kolay olacaktır. Ocak ayına kadar işleyebildiğimiz yere kadar işleyip Ocak ayında bir ara verip sonra kalan kısımları devam etmeyi planlıyorum. Derslere hazırlıklı gelmenize gerek yok. Video kaydı olacağı için isterseniz durdurup izleyebileceksiniz. İsterseniz tekrar izleyebileceksiniz.
Reel analiz dersi oldukça güzel bir derstir. Biraz üst düzey bir ders olmakla birlikte bakış açınızı oldukça geliştirecek, integral kavramına yaklaşımınızı geliştirecek ve kümelerle matematiğin her alanında olduğu gibi kümelerle işlemler yapmayı becerinizi geliştirecektir. Bu dönem Ekim ayında bu konuları detaylıca incelemeye çalışacağım. Görüşmek dileğiyle.